Bölüm 6, Fârâbî, Felsefesinin genel özellikleri. Birlikte düşünelim. 1. Fârâbî'nin eserlerinden kaç tanesi Türkçe'ye tercüme edilmiştir? 2. Bir filozofun, üstat olarak nitelenmesinin ne tür sebepleri olabilir? 3. Şehir hayatı ile felsefe arasında nasıl bir ilişki var? 4. Felsefenin farklı toplum, medeniyetlerde görünümleri arasında nasıl bir ilişki olabilir? Başlamadan önce, Kindi, Razi ve İhvan-ı Safa'nın ardından bu dersle birlikte önümüzdeki 6 ders boyunca İslam felsefesinin en etkili isimlerinin başında gelen Fârâbî'nin felsefesine yakından bakılacak. Bu bölümde, ikinci üstat olarak tanınan Fârâbî'nin hayatı, eserleri ve felsefesinin genel özellikleri ele alınacak. 6. 1. Hayatı ve eserleri. Kindi tarafından başlatılan felsefi etkinliğin, hem kavram, hem de problem düzeyinde gidişatını belirleyen isim Fârâbî'dir. Ölümü 950. Türkistan coğrafyasından o dönemin sadece siyasi anlamda değil, felsefi ve bilimsel olarak da, merkezi durumundaki Bağdat'a gelerek burada mantık başta olmak üzere, diğer felsefi ilimleri tahsil eden Fârâbî, Aristoteles'in mantık külliyatından hareketle kaleme aldığı eserlerle Aristoteles'in ardından, ikinci üstat olarak tanınmıştır. İslam topraklarına intikal eden felsefi birikimi, kendi bağlamı içinde yeniden tasnif edip yorumlayan Fârâbî, dönemin hakim kozmoloji anlayışını da dikkate alarak, Tanrı-alem ilişkisini açıklamak üzere, ortaya koyduğu sudur, feyz teorisi merkezinde mantıktan metafiziğe, bilgi kuramından psikoloji, ahlak ve siyasete kadar, geniş bir alanı, bütünlüklü bir sistem içinde açıklayabilmiştir. Fârâbî, Eflâtun, Aristoteles ve yeni Eflatunculuktan gelen unsurları, Tanrı tasavvuru, peygamberlik ve öte dünya fikri etrafından çok sistemli ve tutarlı bir şekilde ele alarak İslam felsefesinin gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Onun takip ettiği felsefi gelenek, bilinçli olarak, İskenderiye geleneğindeki yeni Aristotelesçiliğin, İslam medeniyetinin yeni kültürel kalıplarına uyarlanması suretiyle bir devamı ve geliştirilmiş bir şeklinden ibarettir. Fârâbî'nin düşüncesindeki yeni Eflatuncu unsur, en bariz şekilde, kozmolojisinin merkezi bir bölümünü oluşturan sudurcu şemada görülmektedir ki, bu şema, Batlamyusçu gezegen sistemini içermesi açısından, önceki yeni Eflatuncuların şemalarının, çok daha gelişmiş bir şeklidir. Fârâbî'nin akıl teorisi, Aristoteles şarihi, yorumcusu İskender Afrodisi'nin dikkatli bir okumasına dayanmakta ve insan aklının dışında mevcut olan bir faal akıl kavramı geliştirmektedir. Bütün bunların ötesinde, Fârâbî'nin sonraki düşünürlere mirası, onun aklın işleyişine dair Aristotelesçi mantık hakkında özenle hazırlanmış ve öğrenim müfredatı içine yerleştirilmiş son derece ayrıntılı görüşleridir. Fârâbî her şeyden önce sistematik ve sentezci bir filozoftur ve onun sistemi, kendisinden sonra İslam dünyasındaki felsefenin bütün temel meseleleri için bir kalkış noktası teşkil etmektedir.
Fârâbî'nin İslam felsefesi tarihindeki bu önemli rolüne rağmen, hayatına dair bilgilerimiz oldukça sınırlıdır. Birkaç basit olay dışında şahsi hayatı ve ailesi hakkında neredeyse hiçbir şey bilinmemektedir. Hayatına dair pek çok efsane ve hikaye ise, bilhassa ölümünden 300 yıl sonra üretilmiş görünmektedir. Fârâbî'ye bir şekilde atıfta bulunan en erken kaynaklar, Mesudiye'nin, ölümü 956, Kitab-ı Tenbih vel İşrafı, İbnün Nedim'in, ölümü 995, El-Fihristi, İbni Havkal'in, 4 ve 10. yüzyıl, Kitab-ı Suretil Arzı ile, Kâdi Said'in, ölümü 1070, Tabakatül Ümemi'dir. Bunlar dışında, daha geç bir kaynak olsa da, İbni Ebi Usaybiyan'ın, ölümü 1269, Uyunul Enba fi Tabakatil Etıbbağında Fârâbî'nin günümüze gelmeyen Fi Zuhuril Felsefe adlı eserinden yaptığı alıntı da, onun hayatını aydınlatma noktasında dikkat çekici unsurlar içermektedir. Felsefenin İslam öncesi ve İslam dönemindeki tarihi hakkında dikkat çekici bir anlatı olması yanında, otobiyografik unsurlar da içeren Uyunul Enba'daki kısım, doğrudan iktibas edilmeyi hak etmektedir. Akademik bir konu olarak felsefe, Aristoteles'in ölümünden sonra İskenderiye'de Batlamyus sülalesinden Yunanlı hükümdarların zamanında yaygınlık kazandı ve bu yaygınlık kadının, yani Kleopatra'nın saltanatına kadar sürdü. Felsefenin öğretimi, Aristoteles'in ölümünden sonra İskenderiye'de 13 hükümdarın saltanatı süresince değişmeden devam etti. Hristiyanlık gelene kadar bu böyle sürdü. Daha sonra felsefe öğretimi, bu meselenin icabına bakan Hristiyanların kralı zamanına kadar, İskenderiye'de devam ederken, Roma'da sona erdi. Piskoposlar toplanıp, Aristoteles'in öğretisinin, hangi bölümlerinin yerinde bırakılıp, hangilerinin öğretimine son verileceği konusunda, bir karar aldılar. Mantığa dair kitapların, Asertorik, El-Eşkalül Vücudiye, şekillerin sonuna kadar, birinci analitikler birinci 7, öğretilip bundan sonrasının öğretilmemesi görüşüne vardılar. Zira onlar mantığın asertorik şekillerden sonraki kısımlarının, Hristiyanlığa zarar vereceğini düşünüyorlardı. Mantık eserlerinin geri kalanının öğretimi, İslam'ın geldiği zamana kadar, özel olarak sürdürüldü ki, bu öğretim o devirde İskenderiye'den Antakya'ya aktarılmıştı. Mantık öğretimi, Antakya'da sadece tek bir hoca kalana kadar, uzun bir süre devam etti. Bu hocadan iki kişi, mantığı tahsil etti ve kitapları yanlarına alarak oradan ayrıldılar. Bunlardan birisi Harranlı, diğeri de Mervli'ydi. Mervli olan kimseden iki kişi, mantık tahsil etti. İbrahim el-Mervezi ve Yuhanna bin Haylan.
Harranlı'dan İsrail el-Eskaf ve Kuveyri, mantık tahsil etti. Kuveyri Bağdat'a gitti, İbrahim dini ilimlerle meşgul oldu, Kuveyri ise, mantık öğretmeye başladı. Yuhanna bin Haylan da, kendi dinine ait ilimlerle meşgul oldu. İbrahim el-Mervezi Bağdat'a geldi ve orada ikamet etmeye başladı. Mervezi'den Metta bin Yunan, mantık tahsil etti. O dönemde Metta asertorik şekillerin sonuna kadar mantığı okumuştu. Daha sonra Fârâbî, ikinci analitiklerin sonuna kadar, Yuhanna bin Haylan'dan okuduğunu söyledi. Mesudi ise, Antik Helenistik felsefi literatürün Ömer bin Abdülaziz, saltanatı 717 ila 720 döneminde başlayan ve İskenderiye'den Antakya'ya ve oradan Harran'a uzanan serüvenini kısaca anlatırken, Fârâbî'den kısaca bahsetmektedir. Ona göre Ömer bin Abdülaziz devrinde, felsefi literatür İskenderiye'den Antakya'ya intikal etmiş, sonra Halife Mütevekkil, saltanatı 847 ila 861, zamanında Harran'a ulaşmıştır. Sonrasında Kuveyri, Yuhanna bin Haylan, İbrahim el-Mervezi, Ebu Muhammed bin Kernib ve Ebu Bişir Metta bin Yunus yoluyla ilerleyen felsefi gelenek, buradan, Yuhanna bin Haylan'ın talebesi olan ve Recep 339, miladi 950, de Dımaşk'ta vefat eden Ebu Nas Muhammed bin Muhammed el-Farabi'ye uzanmaktadır. Mesudiye'nin Fârâbî'ye dair verdiği bilgi bundan ibarettir ve sonrasında, kendi döneminde Bağdat'ta felsefe alanında tek otoritenin, Yahya bin Adi olduğunu belirterek, sözü İbni Adi'ye dair verdiği birkaç küçük bilgiyle sonlandırmaktadır. 10. yüzyıl Bağdat'ındaki entelektüel hayat hakkında en önemli kaynaklarımızdan biri durumundaki İbnün Nedim'in, Fârâbî hakkında verdiği bilgiler de oldukça muhtasardır. Adını Ebu Nas Muhammed bin Muhammed bin Muhammed bin Tarhan olarak kaydeden İbnün Nedim, Fârâbî'nin aslen Faryablı olduğunu, Faryab'ın ise Horasan bölgesinde bulunduğunu belirtmektedir. Fârâbî'nin mantık ve kadim bilimler alanında önde gelen bir isim olduğunu vurgulamakla yetinen İbnün Nedim, son olarak onun kitaplarına dair bir liste sunmaktadır. Kitab-ı Meratibil Ulum, Aristoteles'in ahlakından bir parçanın, kıta, tefsiri ile, Aristoteles'in Kıyas, İbnün Nedim bu kitabın orijinal ismini yanlışlıkla Kâti-Guryas şeklinde vermektedir. Burhan, Analitika Es-Sani, Hatabe, Erutirika, El-Mualitin, Sufistika, kitaplarına yazdığı ve yaygın olarak kullanılan özlü, Alâciyetil Cevami, tefsirleri. İbni Havkal'in Fârâbî'ye atfı ise, coğrafya kitabı olan Kitab-ı Suretil Arz'da Maveraünnehir'den bahsederken karşımıza çıkmaktadır. Barab şehrinden bahsederken İbni Havkal, mantık kitapları olan ve Kudema'nın kitaplarını tefsir eden Ebu Nas el-Barabiye'nin bu şehirden olduğunu kaydetmekte ve onun bu konuda, zamanımızda ve asrımızda yaşayanların önde geleni olduğunu ifade etmektedir.
Bu üç kaynaktaki Fârâbî anlatısına biraz yakından bakıldığında, Mesudiye'nin herhangi bir özel önem atfetmeksizin Fârâbî'ye atıfta bulunduğu ve onun nereli olduğuna da hiç değinmediği görülürken, İbnün Nedim ve İbni Havkal'in Fârâbî'nin coğrafi kökenine işaret etmekle birlikte, onu sadece mantık alanında uzmanlaşmış, Aristoteles'in kitaplarını yorumlayan birisi olarak tasvir etmeleri dikkat çekicidir. Fârâbî'nin kendi felsefi soykütüğünü mantık bağlamında ortaya koyması da, bu tasvirleri destekleyen bir başka unsurdur. Bu kaynaklarla karşılaştırıldığında, daha geç tarihli olsa da, Fârâbî'nin hayatından ziyade, onun İslam felsefe geleneği içindeki yeri ve eserleri hakkındaki en ayrıntılı ilk bilgilere Kâdî Said'in Tabakatül Ümem'inde rastlamaktayız. Said'in vefat etmeden birkaç yıl önce kaleme aldığı, Tabakatül Ümem'de verdiği bilgileri, Fârâbî'den sonraki bir asır içinde Endülüs'te onun hakkında bilinenlerin bir hasılası olarak görmek mümkündür. Bu bağlamda Said'in, tam adını Ebu Nas Muhammed bin Muhammed bin Nas el-Farabi olarak verdiği Fârâbî'nin hayatına dair atıfları, Yuhanna bin Cilan'dan Bağdat'ta mantık okuması, Ebu Bişr Metta bin Yunus'la çağdaş olup ondan yaşça küçük, fakat bilgi açısından büyük olması ile, Seyfüddevle'nin himayesindeyken 339, miladi 950'de Dımaşk'ta vefat etmesinden ibarettir. Fârâbî'yi, Müslümanların gerçek filozofu olarak niteleyen Said, onun mantık alanındaki geniş birikimini, eserlerinin kuşatıcı ve açıklayıcı dilini ayrıntılı bir şekilde tasvir etmekte, ayrıca İhsâu'l-ulûm, Felsefetü Eflâtûn, Felsefetü Aristûtâlîs, Es-Siyasetül Medeniye ve Es-Siretül Fâzıla adlı eserlerine atıfta bulunmaktadır. Fârâbî'nin hayatına ve eserlerine dair, erken dönem kaynakların sunduğu bu sınırlı bilgiye rağmen, ondan 3 asır sonra, İbni Ebi Usaybiya'nın Uyun'unda ve İbni Hallikan'ın, ölümü 1281 Vefeyatül Ayan'ında oldukça ayrıntılı, menakıb ile süslenmiş bir Fârâbî portresiyle karşı karşıya kalmamız izah edilmeyi bekleyen bir husustur. En güvenilir kaynaklarımız, isminin Ebu Nas Muhammed bin Muhammed olduğu konusunda görüş birliği içerisindedir. Ailesinin kökeni sırasıyla Farab, Horasan veya Faryab, Türkistan şeklinde kaydedilmektedir. Yukarıdaki alıntıya bakılırsa bizzat Fârâbî bize, hayatının büyük bir bölümünü geçirdiği ve eserlerinin önemli bir kısmını yazdığı Bağdat'ta, Hristiyan papaz Yuhanna bin Haylan'dan mantık, özellikle de ikinci analitiklere kadar, Aristotelesçi Organon'u okuduğunu söylemektedir. Fârâbî'nin en önemli talebesi Hristiyan Yahya bin Adi'dir. Ayrıca o, Hristiyan Ebu İshak İbrahim el-Bağdadi için de, astroloji hakkında bir risale yazmıştır.
Bağdat'taki Hristiyan ilim adamlarıyla olan işbirliği Fârâbî'yi, İslam'dan önceki asırlarda İskenderiye'de hüküm sürmüş ilim hayatını tevarüs eden Süryanice yeni Aristotelesçi geleneğe bağlamaktadır. Musiki üzerine büyük kitabını Halife Raziye'nin, SLT. 934-40, vezirlerinden Ebu Cafer el-Kerhi için, kaleme aldığı düşünüldüğünde, Fârâbî'nin Bağdat'ta, Abbasi sarayından bazı kimselerle irtibatı olmalıdır. Mebadi-i Ârâ-i Ehlil Medinetil Fazıla, Erdemli Şehir Halkının Görüşlerinin İlkeleri, isimli eserinin yazılışını ayrıntılandıran bir dizi nottan, Fârâbî'nin, eserini tamamladığı Dımeşk, Suriye'ye gitmek üzere, 942'de Bağdat'tan ayrıldığını biliyoruz. Bunun yanı sıra bir sürede, Hamdani Emiri Seyfüddevle'nin ikamet ettiği Halep'te yaşamıştır. 948 ila 9 civarında Fârâbî, daha sonra Fatımilerin kontrolüne geçecek olan Mısır'ı ziyaret etmiştir. Bundan kısa bir süre sonra Dımeşk'e geri dönmüş olmalıdır, zira 950 tarihinde Seyfüddevle'nin himayesi altında vefat ettiğini bilmekteyiz. Hayatına dair bu belirsizliklere rağmen, Fârâbî'nin eserlerinde genel olarak ifade edilen felsefi eğitim programı ve son derece esaslı ve orijinal entelektüel katkıları, İslam dünyasında felsefenin gelişmesini anlamak için, onu son derece önemli konuma yerleştirmektedir. Fârâbî'nin itibarı, yaklaşık yarım yüzyıl sonra Doğu İslam dünyasının bir sonraki büyük filozofu olan ve Fârâbî'nin Aristoteles yorumunun kendisi üzerinde derin bir etki bıraktığı İbn Sina tarafından iade edilmiştir. Fârâbî'nin felsefi eğitime dair özel metodu, Aristoteles'in ilmi yorumu üzerine yoğunlaşan başta talebesi Yahya bin Adi olmak üzere, Bağdat Okulu tarafından devam ettirilmiştir. Son olarak Fârâbî'nin eserleri, İbn Baks ve gençlik döneminde İbn Rüşd başta olmak üzere, çok sayıda sonraki dönem Endülüslü ilim adamı içinde, bir hareket noktası teşkil etmiştir. Fârâbî'nin eserleri genel olarak üç bölüme ayrılabilir. 1. Felsefeye giriş kitapları. Bu gruba, felsefe öncesi ahlak, yanında Eflâtun ve Aristoteles'in eserleri ile, mantık tahsili için temel giriş eserleri de girmektedir. Bu kısım, tarihi ve eğitimsel ahlak üçlüsünü, yani tahsilü's saade, mutluluğu elde etmek, felsefetü Eflâtun, Eflâtun'un felsefesi, felsefetü Aristotalizni, Aristoteles'in felsefesi, tabii ki, bunlara ilave olarak El-Cem Beyne R, Yeil Hakimeyn, Eflâtun ve Aristoteles'in görüşlerinin uzlaştırılması ve mantık üçlüsünü, yani Et-Tembih ala sebil saade, mutluluk yoluna dikkati çekmek, El Elfazul Müstamele fil mantık, mantıkta kullanılan terimler, kategorilerin yeniden ifadelendirilmesini ihtiva etmektedir. Fîmâ yenbai en yukaddeme kabıl taallümil felsefe, Aristoteles'in felsefesini öğrenmeden önce bilinmesi gerekenlerde, dahil olmak üzere, diğer pek çok eser, bu başlangıç düzeyindeki ders kitapları grubunun içinde yer almaktadır.
Bu türün de kökleri yine İskenderiye'deki felsefe öğretim geleneğinden gelmektedir. Mesela Fîmâ Yenbaği'de söz konusu gelenekte, ciddi olarak felsefe tahsil etmeye başlamadan önce alınması gereken temel eğitime dair geleneksel 10 noktanın 9'unu bulmaktayız. Bu çerçevede özellikle Fârâbî'nin, kendisinden sonra İslam dünyası yanında Hristiyan Latin dünyasında da, büyük bir beğeni kazanan İhsâu'l-Ulûm'da, bilimlerin sayımı, işaret etmek gerekmektedir. 2. Nikomakos'a ahlak ve Aristotelesçi Organon'un tamamına yazdığı şerh ve yeniden ifadelendirmeler, ayrıca Porfiri'nin genel girişi, İsagoc, Fârâbî tarafından çeşitli şekillerde yeniden ifade edilmiştir. Bu eser grubunun en önemli özelliği, Fârâbî'nin mantık müfredatını, sonraki dönem İskenderiye Okulu'nda okutulduğu ve Hristiyan mantıkçıların Süryanice kaleme aldıkları eserlerde devam ettiği şekliyle birinci analitiklerin ortalarında nihayete erdirmeyip, söz konusu müfredatı daha da genişletmesidir. 3. Fârâbî'nin felsefeye yönelik senkretik yaklaşımının, felsefe tahsiline dair idealize edilmiş bir tutum eşliğinde, felsefenin bütün boyutlarına dair bütüncül bir görünüm arz ettiği orijinal eserler. Bu eserler içinde en iyi bilinenleri, yukarıda bahsi geçen Mebadi-i Ârâ-i Ehlil Medinetil Fazıla, Erdemli şehir halkının görüşlerinin ilkeleri, ile Mebadiül Mevcudat veya Es-Siyasetül Medeniye, Varlıkların İlkeleri veya Şehir İdaresi adlı eserdir. 6. 1. Felsefe tarihi tasavvuru. Fârâbî'nin külliyatı neredeyse tamamen tek bir amaç etrafında hareket etmektedir. İskenderiye'deki yeni Aristotelesçi okul tarafından uygulandığı şekliyle, ilmi anlamda felsefe tahsilinin ıslah ve daha sonra yeniden ortaya konulması. Bu bağlamda o, doğru bir şekilde, ikinci üstat, Aristoteles'ten sonra, olarak isimlendirilmekte ve söz konusu geleneğin varisi olarak kendisini ilan etmektedir. Diğer yandan mezkur felsefe tahsiline dair müfredatın, İslam İmparatorluğundaki yeni kültürel bağlam içine yerleştirilmesi bakımından ayrı bir ehemmiyet de söz konusudur. İskenderiye felsefe müfredatını tevarüs etmesine dair bizzat Fârâbî'nin yukarıda doğrudan iktibas edilen ifadeleri, söz konusu okulun yeni kültürel ortama aktarılmasına dair, efsaneleştirilmiş bir anlatımında bulunmaktadır. Bu anlatımda, erken Ortaçağ'da felsefenin tarih yazımına dair yapılacak ilgi çekici bir çalışmaya temel teşkil edebilecek, üzerinde durulması gereken çok sayıda önemli nokta bulunmaktadır. Amaçlarımız açısından öncelikle Fârâbî'nin selefi Kindi'ye, ölümü yaklaşık 866 ve kendisinden yaşça büyük çağdaşı Ebu Bekir Razi'ye, ölümü 925, kesinlikle atıfta bulunmadığını görebiliriz.
Öyle anlaşılıyor ki, Fârâbî söz konusu şahısların felsefeye yaklaşımlarını başarılı veya doğru birer yaklaşım olarak görmemektedir. İkinci olarak, mantık tahsili üzerinde Hristiyanlar tarafından kurulan kısıtlamaların ardından, İslami dönemde felsefi müfredatın yeniden doğuşuna dair, bilinçli bir üslup söz konusudur ki, Fârâbî birinci analitiklerin peşinden gelen külliyatı da tahsil etmiş ve hocası Yuhanna bin Haylan'dan, ikinci analitiklerde ele alınan burhani kıyası da öğrenmiştir. Burhani metoda felsefe için, yeniden değer atfedilmesi Fârâbî açısından tek başına büyük bir önem taşımaktadır. Son olarak Fârâbî'nin anlatımı, kendi çalışmalarını felsefe tahsilinin uzun tarihine bağlamak ve böylece İslam idaresi altında felsefeyle uğraşanlar için, tasarladığı yeni felsefe müfredatına ödünç bir soy ağacı oluşturmak üzere düzenlenmiştir. Fârâbî, Tahsilü's Saade adlı eserinde ise, felsefenin insanlık tarihi içindeki gelişimine dair, daha genel bir anlatı sunmaktadır. Buna göre felsefenin başlangıcı Irak coğrafyasında yaşayan Keldanilere kadar uzanmaktadır. Keldanilerden Mısırlılara geçen felsefe, oradan Yunanlılara intikal etmiştir. Yunanlılardan Araplara geçişi ise, Süryaniler aracılığıyla gerçekleşmiştir. Fârâbî'ye göre felsefe kapsamındaki bütün birikim önce Yunanca, ardından Süryani ve nihayet Arapça olarak ifade edilmiştir. Felsefe Yunanlılar tarafından, gerçek bilgelik ve en yüksek bilgelik olarak nitelendirilmiş ve ona sahip olma, bilgi, ona yönelik kabiliyete ise, felsefe denmiştir. Bu anlamda felsefe en yüksek bilgeliği tercih edip onu sevmek demektir. En yüksek bilgelik olarak felsefe, bütün bilimleri içerdiğinden, bilimlerin bilimi, bilimlerin anası, bilgeliklerin bilgeliği ve disiplinlerin disiplini olarak da adlandırılmaktadır. Felsefenin gelişim tarihiyle ilgili bu anlatısı dışında, onun Kitabul Huruf, Harfler Kitabı adlı eserinde insanlığın gelişim tarihiyle ilgili çizdiği çerçevede, bir hayli dikkat çekicidir. İlk olarak dilin gelişimini açıklamaya çalışan Fârâbî, insanın içinde olanı veya amaçladığını başkasına bildirme ihtiyacı duyduğunda, önce işarete, daha sonra da seslenmeye başvurmaktadır. Bunun ardından insan, seslerini duyumsanan nesneleri gösterecek şekilde düzenleyerek, daha gelişmiş seslenmeler oluşturmakta, her nesne için ayrı bir seslenme belirlemekte, ses ile nesne arasında bilinçli bir karşılıklılık oluşturmaktadır. Fârâbî'ye göre sese yüklenen bu anlamlar bazen doğal bazen uzlaşma ile gerçekleşirken, kelime söz konusu olduğunda kelimenin bir şey ile ilişkilendirilmesi, ancak uzlaşma ile mümkün olmaktadır.
İklim ve çevre şartları insanların sesleri farklı şekillerde çıkarmalarına yol açtığından, Fârâbî, bunu farklı dillerin ortaya çıkışının temel gerekçesi olarak sunmaktadır. Dilin gelişim aşamalarını da inceleyen Fârâbî, seslenmelerin başlangıçta sadece ünsüz harflerle gerçekleştirildiğini, ancak ünsüz harflerin yetersiz kalması sebebiyle, bu harflere ünlü harflerin eklendiğini ve böylece hecelerin oluşturulduğunu belirtmektedir. Zamanla harflerden oluşan heceler, hem duyumsanan tikel varlıkları, hem de bunlara dayanan kavramları ifade edebilecek bir gelişmişliğe ulaşır. Bu noktada insanlar arası uzlaşma çok önemli bir rol oynamaktadır. Hecelerin ve seslenmelerin ortak bir dil oluşturabilmesi için, o dili konuşan insanlar tarafından ortak bir şekilde anlaşılmaları gerekmektedir. Fârâbî'ye göre böylece insanlar varlıkları adlandırma sürecine girmektedir. Bu süreçte ilk olarak bildikleri ve duyumsadıkları, yeryüzü ve gökyüzündeki nesneler hakkındaki ortak duyumsananlar, bunlardan çıkarsanan şeyler, yaratılıştan getirilen kuvvetin bir dışa vurumu olarak ortaya çıkan fiiller, bu fiillerin alışkanlık yoluyla ortaya çıkardığı ahlaki değerler, zanaatları icra etmeyi sağlayan melekeler ve bunlardan çıkan fiiller, tecrübe yoluyla ortaya çıkan ortak şeyler, pratik zanaatlara özgü aletler ve bir zanaatın icrasından sonra ortaya çıkan ürünler adlandırılmaktadır. Bir süre sonra duyular yoluyla elde edilen kelimelerle, soyutlama yoluyla benzer duyumsanan şeylerin hepsine delalet eden kelimeler oluşmaktadır. Gelinen bu noktada kelimelerin bir kısmı tür ve cins gibi kuşatıcı kavramlara, yani tümeller, bir kısmı da, tek tek varlıklara delalet etmektedir. Bilimsel ve teorik bir yönü olmayan pratik zanaatların ve mesleklerin ortaya çıkması ve onlara dair terminolojinin oluşmasının ardından Fârâbî, bilimsel yönü olan ve kıyasi disiplinler olarak adlandırdığı burhân, cedel, safsata, hitabet ve şiirin gelişimine odaklanmaktadır. Bunlardan hitabet ve şiir halka yönelikken, safsata, cedel ve burhân, daha gelişmiş bir akli düşünceyi ifade etmektedir. Fârâbî'ye göre bir toplumda bu beş yöntemden ilk olarak hitabet, yani retorik ve ardından şiir ortaya çıkmaktadır. Toplumun gelişmesi ve yeni nesillerin yetişmesine paralel olarak, toplumun başından geçenler hikaye, destan ve efsane tarzı yollarla ifade edilmeye başlanmakta ve böylelikle temsili ifadelere ve hayal gücüne dayalı olarak dil daha da gelişmektedir. Bu birikim de yavaş yavaş gelişerek o millette şiir sanatının ortaya çıkmasına yol açmaktadır. Böylece hitabet ve şiir toplumun tarihini gelecek nesillere aktarmanın en önemli aracı haline gelmektedir. Fârâbî, daha ziyade, sözlü olarak aktarılan bu hafızanın, daha kolay bir şekilde korunmasını sağlamak için, toplumların yazıyı keşfettiklerini düşünmektedir. Başlangıçta ilkel bir görünüm arz eden yazı, zamanla gelişir ve aynen anlamlarla kelimeler arasındaki uygunluğu örtüştürebilmek için, izlenen yöntem takip edilerek, anlam kelime yazı arasında bir bütünlük sağlanır.
Fârâbî'ye göre bu aşamadan sonra toplumda fizik ve matematik sahasında teorik yetkinleşme denemeleri başlamaktadır. Toplum içinde bazıları gökyüzünde ve yeryüzünde duyumsanan şeylerin sebepleri, ardından da matematik nesneleri ve doğayı incelemeye koyulurlar. Ancak bunu yaparken kullandıkları yöntem sahip oldukları hitabetten ibarettir ve henüz bilimsel kanıtlama yöntemi icat edilmediğinden, hitabete dayalı bu incelemeler neticesinde toplum içinde farklı görüş ve akımlar belirir. Her farklı görüş sahibi kişi veya akım, kendi görüşünü daha güçlü delillerle ortaya koymaya çabalar ve bunun neticesinde teorik düşünmenin ilk basamağını oluşturan, sofistik felsefe gün yüzüne çıkar. Farklı yaklaşımların birbirleriyle mücadele ettiği bu kaotik ortamdan bir nebze kurtulmanın yolu, düşüncenin daha üst bir seviyeye çıkmasıyla mümkündür ki, bu cedeli, diyalektik, felsefe aşamasına tekabül etmektedir. Cedeli yöntemleri yöntemi keşfeden toplum, artık safsata ve hitabet yöntemini bilimsel incelemede kullanmayı bırakır. Matematiksel araştırmalardaki kesinliğin keşfedilmesiyle, aynı düzeyde kesin bilgi vermeyen cedelin yetersizliği de açığa çıkar. Nihayetinde ise, burhani metoda, kanıtlama, ulaşılmış olur ki, bu Fârâbî'ye göre, milletlerin gelişiminde zirveyi teşkil etmektedir. Bu noktada teorik ve bilimsel felsefe olgunlaşır ve artık araştırılması muhtemel her şey araştırılır ve felsefe sadece öğrenilen ve öğretilebilecek bir disiplin haline gelir. Fârâbî açısından safsata, sofistlerin etkinliğine denk gelirken, cedel, diyalektik, Eflâtun ile ortaya çıkmıştır. Bilimsel kanıtlamayı ifade eden burhân ise, Aristoteles'in felsefesine tekabül etmektedir. Bölüm özeti. Fârâbî, İslam felsefe geleneğinde, ilk üstat olarak bilinen Aristoteles'ten sonra, ikinci üstat unvanıyla tanınan bir filozoftur. Fârâbî'nin önemi, bilhassa İskenderiye Okulu'ndan İslam dünyasına intikal eden felsefi külliyatı ihya etmesi, bilhassa organonu oluşturan eserleri yeniden ele alarak, bir bütün olarak mantığı felsefi araştırmaların aleti haline getirmesinden kaynaklanmaktadır. Fârâbî'nin hayatına dair bilgilerimiz oldukça sınırlıdır ve elimizdeki bilgiler, onun hayattayken çok dikkat çeken bir isim olmadığını göstermektedir. Fârâbî'nin eserlerini üç kısımda incelemek mümkündür. O bir yandan felsefeye giriş mahiyetinde eserler kaleme alırken, bir yandan Aristoteles'in eserlerine şerhler yazmış, onları yeniden ifadelendirmiş, bir yandan da, orijinal eserleriyle kendi felsefi öğretisini ortaya koymuştur. Fârâbî'nin sudur, feyz teorisi, buna dayalı psikoloji, epistemolojisi, ahlak, siyaset felsefesine dair öğretileri ve nihayet din olgusuna dair analizleri, onun en fazla vurgulanması gereken yönlerini oluşturmaktadır.
Fârâbî, felsefenin hem farklı medeniyetlerdeki tezahürü ve İslam dünyasına intikaline dair bir anlatı ortaya koymuş, hem de insanlık tarihi açısından dilden başlayarak, bilimsel, burhani, felsefeye uzanan sürecin nasıl gerçekleştiğini ayrıntılı bir şekilde izah etmiştir.